Sürekli video çek, sürekli video çek. Apo sistem diz, ucuz fiyat diz, diz abi, bir şeyler yap, yap abi. Dolar almış başını gidiyor abi, yap abi. Arkadaşlar saat 4:35, bugün video yetiştirmeye çalışıyorum. Ve bu kardeşimiz bana sürekli yazmaktan artık gerçekten gına geldi ve bu videoyu hazırladım. Umarım ki video emeğin karşılığını alır. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Videomuza başlayalım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoda da karşınızdayım. Uzun zaman oldu ve bayağıdır video çekmiyordum arkadaşlar. Sebepleri belli bir şartlardan dolayı ve belli bir sıkıntılardan dolayı video çekmiyordum. Arkadaşlar kusura bakmayın, uzun zaman oldu gerçekten. Hani yani şöyle söyleyeyim, dolar gerçekten aldı başına gidiyor ve video çekesim gelmiyor ya. Çünkü bakıyorum buraya, bakın bir 18 lira 24 TL ve bu dolar artışı bu kadar yüksekken şimdi bir bilgisayar toplamak gerekiyor ve ihtiyacı olan arkadaşlar da almak istiyor ve bir türlü alamıyor çünkü fiyatları gerçekten çok yüksek. Yüksek olunca da ben de zaten sizlere tavsiye etmiyorum. Yani fahiş fiyatına gidip de bilgisayar almanızı istemem. Yazık günah paranıza. Çünkü para kolay kazanılmıyor. Bu yüzden dolayı da böyle videolara birazcık ara verdim ve bir de çalışıyordum. Çalıştığım için sürekli böyle eve geliyordum, yorgunum yatıyorum, eve geliyorum, yorgunum yatıyorum diye diye böyle zaman geçti arkadaşlar. Zaman oldu, bayağı da videoda çekmiyordum. Kanal ölmüş abi ama gerçekten çok isteyen olmuş arkadaşlar. Destekleriniz ve emeğiniz için çok teşekkür ederim. Geçen işte en son 2 hafta önce bir video atmıştım ama en son 3 ay önce bilgisayar toplama videosu atmışım. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim, hani odamdaki dekorasyonları az çok bir nevi düzenledim. Birkaç şeyler daha yaptım. LED aldım mesela. Güzel odayı böyle görsel olarak gerçekten güzel bir şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Yeni LED siparişleri verdim. Şu an geldi. Onları böyle bilgisayarın altına ve etrafa böyle donatacağım. Arka plandaki, yani beni görürken ki arka plandaki kısımlarını çok güzel böyle bir şekilde tasarlamaya çalışıyorum. Yani sizlere biraz daha böyle yaptıktan sonraki halini göstereceğim zaten. Onunla ilgili de video çekeceğim zaten. Umarım ki güzel videolar çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Sizler de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bilgisayar toplama videosuna geçelim. Şimdi ben bu videoyu diyeceksiniz ki madem fiyat yüksek neden bilgisayar topluyorsun diyeceksiniz ki Haklısınız da. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu bilgisayar gerçekten hem APU sistem üzerinde hem de ekran kartı alıp almamak size kalmış. Ama şöyle söyleyeyim. Ekran kartıyla beraber sizlere 10.548 TL, 10.549 TL gelecek. Çünkü ben bunu alırken abi dolar 14 liraydı, 13 liraydı, 12 liraydı filandı. Öyle bir civarlardaydı. O civarlarda olmasına rağmen ben 10.400'lerde falan aldım. 10.500'lerde falan aldım. O civarlarda aldım ve o civarlarda aldığım halde bile şu anki dolar kuru yüksek olmasına rağmen fiyat hala çok. Yani şöyle söyleyeyim, orta segment civarlarında bir sistem bu. APU sistem ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Tabi siz dilerseniz ekran kartı takmasanız bu tamamen size kalmış bir şey ama arkadaşlar ekran kartı almanıza gerek yoksa da zaten APU sistem olduğu için kullanabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Ekran kartı eklemediğimiz halde 6000 TL bir fiyatı var. Eklersek ekran kartını 10.549 TL gelecek. Şimdi arkadaşlar şurada iki ekran kartı var, görüyor musunuz? Bak bunu seçerseniz 9500, bunu seçerseniz 10.500. Arada 1000 lira fark koyun. Şimdi size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Zaten ciddi bir rakamda 10.000'e yakın bir para yatırıyorsunuz. Madem para yatırıyorsunuz ve güzel bir şey alacaksınız, bence size tavsiyem bu ekran kartı olurdu. Yani GTX 1650 ekran kartı bu overclocklu. Benim şu anki kullandığımın ekran kartıyla hemen hemen aynı. Benimkisi de GTX 1650. Benimkisi Asus serisinden, Asus TUF serisinden bir ekran kartıdır. Kasa Vento Wars diye geçiyormuş arkadaşlar. LED fanlı temperli kasa yani benim gibi. İşlemcimiz ise AMD'nin Ryzen 5 Pro 450G işlemcimiz. Çıkan bir işlemci AMD'nin. Arkadaşlar 6 çekirdekli 4.2 GHz'lık. Ya aslında şöyle söyleyeyim, 6 çekirdekli ama eklendirilmiş ekstra toplamı olarak yani 12 çekirdek var. 12 çekirdekle beraber geliyor ve şöyle bir şey söyleyeyim. Renka TV sistemlerde Wi-Fi adaptörü hediye arkadaşlar. VGA girişli ekran varsa da MSI'nin A120 anakartını seçebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey ama yoksa da abi hiç gerek yok. MSI'nin BM450 MH Pro Max anakartını kullanın çünkü gerçekten oyun odaklarında orta segmentte en iyi anakartlardan bir tanesi diyebilirim. Ekran kartı dediğim gibi arkadaşlar yani 5000 liralık bir bütçeniz varsa 5-6 liralık. Tabi APU sistem ama almışken bütçeniz yok abi. Normal bir şey. Bu normal bir şey. Tamam. Alamadığınız ekran kartını seçmesiniz 6000 TL alırsınız. Bakın APU sistem ekran kartsız bir şekilde çalışıyor. Oynayabiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Ama daha sonra da ekleyebilirsiniz ekran kartınızı veya direkt buradan seçip satın alabilirsiniz. Şimdi ileride ne olacak hiç belli değil arkadaşlar. Ne olacak ne bitecek gerçekten hiç belli değil. Ve ben de önümü şu an göremiyorum. Biliyorum ki sizler de göremiyorsunuz. Hiçbir şey alamıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. İnşallah herkese benim bilgisayarım gibi herkese daha iyisini size de nasip olur. Güç kaynağımız ise şu arkadaşlar, şu markayı hiç duymadım. Ama 650 wattlık 80 Pro artı kaynağı. 80 bronz güç kaynağı olduğu an, 80 artı plus güç kaynağı olduğu an bilin ki arkadaşlar bu güç kaynağı gerçekten iyi. 80 artı falanları çoğu arkadaş biliyordur, yine de söylüyorum. İyi arkadaşlar, yani bayağı güzel. Şimdi arkadaşlar 240 GB'lık M.2 SSD var. Size tavsiyem ne olurdu? Bunu eklersek 10.900 oluyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 240 GB'lık bir M.2 SSD size yetmez. Yani şu an bir şekilde yetmez. Ama idare etmek çok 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 oyun yüklemeyeceksiniz. Böyle belli birkaç oyun yükleyeceksiniz. Bu size yeter. İleride paranız olduğu zaman 1 TB'lık M.2 SSD alırsınız ve kullanırsınız arkadaşlar. Ben de şu an 480 GB SSD var. Şu an ileride daha hani kendimi toparlayamadım. İleride kendime güzel bir tane yani SSD almayı düşünüyorum arkadaşlar. SSD'miz bu.
Ekran kartında. Ekran kartımız da bu arkadaşlar. Tek fan. Tek fanlı olmasına rağmen yine de abi yapacak bir şey yok yani, fiyat en ucuzu bu. Yapacak bir şey yok. Tek fanlısı yani. Yapacak bir şey yok. Depolama alanını seçtik arkadaşlar. Yani ekstra depolama alan almamıza gerek yok. Çünkü buradaki fiyatlar pahalı. Sizler daha yerde veya ikinci el olarak alabilirsiniz. Oyuncu klavyesine gerek yok. Kablosuz adaptör Wi-Fi. Arkadaşlar adaptör var ya, şu Wi-Fi adaptörü böyle flash flag gibi. O da üstünde bedava geliyor sizlere. Yani toplamda 10.549 TL size gelmiş olacak. İşlerinde tekrardan söylüyorum. AMD'nin Ryzen 5 Pro 4650G işlemcisi var. MSI'nin BM450M A Pro anakartımız var. RAM'lerimiz ise 8+8 toplamda 16 GB'lık 3200 GHz'lık RAM'lerimiz var. Zotac GTX 1650 Overclock ekran kartımız var. Vento Mars 3 adet RGB'li LED'siz fanlı. Fan RGB'li değil arkadaşlar, yani toplamda 3 tane var. RGB'li. 650 Watt'lık bir tane de 80 Pro sekalı güç kaynağımız var. Box'un 240 GB'lık bir tane de M.2 SSD var. Saniyede 3150 MB okuma hızlarına sahip. Arkadaşlar şu an en ucuz fiyatları burada seçtim. Bu APU sistem üzerine dizildi. Yani şu anki fiyat gerçekten iyi. Yine arkadaşlar daha iyisini varsa da kendiniz de alabilirsiniz. Ama bu fiyata bence çok iyi. Yani zaten taksit seçenekleri de var. Taksit de yapabilirsiniz ama bu tamamen size kalmış bir şey. Daha fazla bu tarz içerikli videolar gelecektir arkadaşlar. Şimdilik önümü birazcık daha böyle ürün inceleme videolarına kendime biraz daha odakladım. Bir de sosyal medya işleri yapıyorum arkadaşlar. Sosyal medyada da zaten sosyal medya hizmetleri sağlıyorum. Bu yüzden dolayı da kendime daha çok de üzerinden kendime odaklıyorum. Arkadaşlar sitem bu. Bayiseda.com. Buradan tüm servislerimiz mevcuttur. Hazır lafı açmışken reklamını da yapayım kendi sitemin. Gördüğünüz gibi tüm servislerim mevcuttur arkadaşlar. Buradan servisleri seçip hizmet alabilirsiniz. Fiyatlarımız da bunlardır. Şu an güncel olarak en ucuz fiyatları sağlamaya çalışıyoruz sizlere. Uygulamamız da zaten çıkmış arkadaşlar. Bu uygulama, buna tıklayarak da bu linke bayiseda.com'un uygulamasını indirip sizler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bütün ürün linkleri açıklamada kısmında olacaktır. Bayiseda.com yani web sitemin de linki açıklama kısmında olacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.